Merhaba, ben Önder. Umarım çok iyisindir. Bugün aslında yaşamımızı kendi istediğimiz gibi mi yoksa başkalarının bizden beklediği şekilde mi yaşadığımızı, süreçlediğimizi aslında biraz masaya yatırmak istiyorum. Bana göre çoğumuz başkalarının beklentileri doğrultusunda hayatımızı yaşıyoruz. Bize öğretildiği şekilde aslında. Biz doğduğumuz andan itibaren bu toplumda denetim odaklı korku kültürünün hakim olduğu bir toplumda biz ne yazık ki ailelerimiz de bunun farkında olmadan bize o aldıkları e, öğretileri, daha çok korku ve gücün e, hakim olduğu öğretileri bize farkında olmadan daha çok korkuyu enjekte ederek yapma, etme, gitme, söyleme, sakın, aman ha e, uyarılarıyla bizi büyüttükleri için genellikle tehlikeye karşı bizi savunmak adına en azından, ama bir yerden sonra da belki de kolumuzu kanadımızı kırdık, e, kırdıkları bir e, dünyayı belki de e, şekillendirdiler istemeden. E, ve orada işte bize şu öğretildi, yani etrafındaki insanlar, büyüklerin veya çevren, toplum senden ne istiyor? Bunu bir ilk önce dikkate al. Tamam, bu lazım zaten. Bence kesinlikle böyle bir toplumsal değerler e, dikkate alınarak büyütülmeli bir çocuk. Ama ondan sonra genellikle bir başkasını mutlu etmeye odaklı aslında. Öğretmeni mutlu etmeye çalışıyorsun, anne babanı mutlu etmeye çalışıyorsun. Sonra efendime söyleyeyim arkadaşlarını mutlu etmeye çalışıyorsun. Küçükken arkadaşın evine geliyor, oyuncakla oynamak istiyor, sen onu vermek istemiyorsun. Annen olur mu öyle şey, paylaş diyor. Onu verdiriyor, verdi, verdirdiği için annene çok kızıyorsun, öfkeleniyorsun. Bu öfkeni ağlayarak, bağırarak, çağırarak ifade ediyorsun ya da içine atıyorsun. O bir atıyorsun, iki atıyorsun, üç atıyorsun, sonra yetenekli çocuğun dramını yaşamaya başlıyorsun. Ve sen bir şeyleri yutkunmak ve sürekli bunları aman başkaları üzülmesin, başkaları yeter ki iyi hissetsin. E, ve ben demek ki benim isteklerim ve düşüncelerim çok önemli değil. Annemin, babamın ya da çevremdeki insanların benden isteklerine önem vermeliyim düşüncesine kapılıp, kapılıp bu, bunu bir kök inanç haline getirip hatta yaşamını kurgulamaya başlıyorsun. İşte o zaman sen işte daha önce bahsettiğim o kazanan, kaybeden ya da kazanmayan yaşam kurgularından birinin içine giriyorsun. Şimdi genellikle burada dikkat edersen sen yoksun. Senin nerede olduğun sorusu çok önem arz ediyor bu pozisyonda. Çünkü sen küçük bir çocukken aslında çok önemli birisi değilsin. Yani sen küçük insan değilsin. Sen bir şeyleri daha iyi yapmak için eğitilen, çok daha iyi olması için uğruna uğraş verilen ve kendisi gibi olması, kendiliğindenliğini yaşayabilmesi için büyütülen birisi değilsin. Çünkü genellikle ebeveynler kendisine benzetmek isterler. Yapamadıklarını çocuklarına yapmasını isterler. Dolayısıyla onların üzerinden yaşamlarını e, yeniden inşa etme e, çabası içine girerler ve bu e, geri, geriye dönüşü mümkün olmayan bu e, çaba bir zorlantıdır aslında. Yani çocuğun üzerinden sen de hayatını inşa edemezsin. İşte çocuk o noktada baktığında Kendisi gibi olmamayı öğrenir. Yani otantik olmamayı öğrenir. Biricik özelliklerinden uzaklaşması gerektiğini kabullenir. Ve buradan itibaren de dışarıdaki olaylar ve insanlar bizim hayatımızı şekillendirmeye başlar. O zaman sen kendin gibi olamıyorsun. İşte ben burada biraz kendime döndüğümde çocukluğumdan itibaren aslında ben hep bir yerden sonra ne kadar uslu, uslu bir çocukmuşum. Ee, çok ağlamazmışım, uykum düzenim iyiymiş, yemek yerken sorun çıkarmazmışım. Bunlar çok güzel şeyler. Duyduğumda kendi çocukluğumu hissettiğim şeyler de iyiydi zaten hep. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Fakat her zaman belli bir yaştan sonra e, okulda işte ilkokulda yaşadığım sıkıntıları anlattım daha önce. Oradaki belki de o e, beni e, çok ciddi hasarlayan o şeyler sonrasında belki hayata biraz daha güvensiz bakmaya başladım. Aile e, ortamında çok mutluydum. Hakikaten huzurlu ve güven e, içinde hissediyordum. Bunlar çok önemli. Çocuğun temel gereksinimleri bunlar aslında. Güven, huzur, e, bakım, e, gözetim, bunlar çok önemli şeyler. E, ve, ve günümüz iyi işte yiyecek şeyinin yaşlısının sağlanması falan. Hepsi açısından çok mutluyum. Çok da e, minnettarım anne babama. Ama günün sonunda o belki o e, şeylerle işte e, o sıkıntılı dönem e, dönemim sonucunda böyle sürekli olayları sorgulamaya başladım hatırlıyorum. Yani nasıl kendimi koruyacağım, nasıl tehditlerden, tehlikelerden uzak duracağım. İşte bir şekilde e, yaşamda olup bitenlere e, daha farklı açıdan bakmayı belki de kendime e, öğrettim. Ve dolayısıyla mesela söylediğim bir gazete okuma meselesi. Gazete okuma meselesinin tabii o tehlike tehditle hiçbir alakası yok. Ama farklı bakmaya çalıştığım için o hayata, ya dedi, şunu söyledim mesela, ben niye babam gibi gazete okumak zorundayım? Ya babam diyor ki mesela genel kültür meselesi bu gazete okumaktan geçer bir noktada ve o zamanlar ansiklopediler falan var, bir kitaplar var. Yani internet falan yok. Dolayısıyla e, seksenlerden bahsediyorum ve dolayısıyla televizyonda da çok kanallı değil. Ve sen gazete okumazsan nasıl genel kültürün gelişecek sorusu var ve bu aslında çok akla yatkın bir soru. Ama ben istemiyorum. Ben okumayı zaten sevmiyorum işte ilkokulda yaşadığım sıkıntılar. İlkokul döneminde de işte zaten hani öyle bir okuma şeyinde e, oluşmadı. E, ders çalışmazdım. Sonraki e, dönemde işte ortaokulda falan çok çalışkan oldum ama yani okumak deyince, kitap okumak veya bir oturup da bir şey yapmak noktasında ben zorlanıyordum. Sürekli dışarı çıkıp belki de o e, ilkokuldaki e, o istismarla, fiziksel ve duygusal istismarla ben yüzleşmekten kaçıyordum. Yani sürekli hayatımı aslında sokakta geçirmeye çalışan, oyun oynayarak, dinamik ilişkiler içerisinde hayatımı idame ettirmeye çalışan bir çocuktum. Ama orada mesela gazete okumak, okumayı sevmediğim için belki ama bir yandan da niye insanlar sabah kalkar kahvaltılarını yemeden önce veya sonra veya kahvaltı sırasında bu gazeteyi sonuna kadar A'dan Z'ye okumak zorunda hisseder. Ölüm ilanlarına bakmak zorunda hisseder. Sürekli ölüm ilanlarını takip etmesi çok sebebi olabilir. İşte işi vardır, tanıdığı network'te insanlarla bir şekilde ilişkisini idame ettirmek için oradaki ölüm ilanlarını, yakınlarını takip edip o cenazeye gider. Orada görünerek e, işte e, to- toplumdaki o dini ina- şeyin, inancın e, gücünü belki de kendi hayatında bir e, menfaati devşirmek isteyebilir veya çok samimi duygularla gider. Gerçekten insanları e, yanında olmak ister. E, harikulade bir şeydir ama neden kendisine zaman ayırmak yerine hiç tanımadığı insanların cenazesine gider ya da tanıdıklarını takip ederken niye her zaman ilanda ölüm haberini görmeyi e, gördüğünde bunu ilk haber veren insan olmaya çalışır? Bir şekilde burada hep onay alma, hep bir tek insanların bir şekilde takdirini kazanma, sevilme, değerli hissettirilme veya önemsenme e, ihtiyacı var. Bunların ben çok fazla kendi içimde en azından küçüklüğümde çok hissetmedim. Ben dolayısıyla çok gazete okumadım. Babamın tüm itirazlarına rağmen. E, ve hayatımda işte daha farklı çocuk gibi oyun oynama, işte evde oyun oynama, işte çizgi film seyretme, dışarı çıkıp oyun oynama gibi şeylerle meşgul oldum. İyi ki de öyle olmuşum. Çünkü öbür türlü ben mutlu olmazdım. Mutlu olmayacağım şeyleri de bugüne kadar yapmadım. Çok açık söylüyorum. Ben kendi hayatıma baktığımda başkalarının hayatını yaşamaktansa kendi hayatımı yaşama kararını ilk evliliği yaptığım andan itibaren, yani hayatımda aslında gerçekten görüyorum. Hukuk fakültesine yine aslında çok isteyerek girmedim ama sonra çok severek okudum. E, ve, ve orada da tabii çok şey şekillendi. Yani normal bir e, algı gözünüz olmuyor hukuk fakültesini okuduğunuzda. Hayata farklı bir perspektiften bakıyorsun. Felsefeyle tanışıyorsun vesaire. Ve bir sürü değişik e, yönünü görüyorsun hayatın. Paradigmalar, çeşit, e, paradigmalar çeşitliliğini anlıyorsun. Ve insanları, parametreleri vesaire çok daha iyi e, tespit ediyorsun, belirliyorsun. Ve buna göre de davranış biçimini ayarlıyorsun filan. Günün sonunda e, üniversiteyi bitirdikten sonra yirmi iki yaşına kadar aşağı yukarı çok kitap okumadım. Çok az, beş tane kitap okumuşumdur. Ve bunu da övünmüyorum fakat ben o zamanlar ne istiyorsam onu yaptım yani. Bunu, bunu bugün anlıyorum. Ve ben o kadar büyük bir okuma e, şeyi e, boşluğu yaratmışım ki hayatımda. Elime o yirmi iki yaşında kendimi geliştirmek, daha iyi bir insan olmak amacıyla ve özellikle kendimle yüzleşmek amacıyla. Ben o zaman hiç farkında değilim ama beni oraya doğru götüren sürecin başında işte özellikle e, kendimi geliştirecek olan kitaplar, işte sosyal bilimlerle ilgili, psikoloji, işte spiritüel kitaplar vesaire, e, so, e, sosyolojiyle ilgili, antropolojiyle ilgili, insan anlama, doğayı anlama, insan doğa ilişkisi, insanlar arasındaki ilişkiler, efendim mesela kitleler arası iletişim ve işte e, toplum vesaire, bunların her biri beni kendime daha fazla yakınlaştırdı ve orada da benim çevremde, açıkça söylüyorum, ailemde kimsenin okumadığı kitapları okudum. Benim bildiğim kadarıyla yani e, veya bu kadar iştahla okuduğunu görmediğim kitapları okudum ve okumaya başladım ve bu halen devam ediyor ve e, benim hayatımda, iş yerimde veya dışarıda hiç fark etmez, e, günde belli bir e, sayfa oku, okurum ve bu bunlar üzerine düşünür ve hatta ortağım Fatih de sağ olsun, o da benim gibi birisi ve e, ortak e, vizyonumuz, ortak düşlerimiz var onda ve yaşama bakış açımız, yaşamdan aldığımız keyif de çok e, paralel ve dolayısıyla bize bunları derin düşünmeler sonucunda konuşur, istişare eder. Bir sonuca varmaya çalışmadan süreci odaklı bir e, Eylemleme içinde aslında e, derin düşünme, derin konuşma, e, bir, bir, bir felsefe yapma e, eylemi içine e, girer ve böyle hayatımızı yaşarız ve günün sonunda da bu bizim hayatımıza her zaman renk kattı, e, güç ve coşku kattı. Bunu da açıkça söyleyeyim. Dolayısıyla nereye gelmek istiyorum? E, ben ailesinin istediği bölümü kazanan, ailesi istediği için bir yere giden, ailesi istediği için evlenen, çocuk yapan veyahut da işte bir şey, bir şeyleri değiştirmeye çalışmak yerine kendi vizyonu ve misyonlarını bulmak yerine, keşfetmek yerine başkalarının onu yönlendirdiği yerlere savrulan insanları gördükçe, o önemli içerisinde yaşayan insanları gördükçe çok üzülüyorum. Dolayısıyla böyle bir bölüm yapmaktaki amacım, böyle birisiysen eğer lütfen bir dur, bir düşün. Sen kimsin? Neden bu hayattasın? Neden sen varsın? Olmasaydın ne değişirdi? Sen olduğu için bugün hayatta ne değişiyor? Senin bu hayata katkın, kendi hayatına öncelikle tabii, sonraki topluma hayatına katkın ne, nedir? Böyle bir gayen var mı? Yaşam amacın nedir? Ee, yaşam felsefen var mı? Ve bununla ilgili değerlerin nedir? Değerler hiyerarşisi yapabildin mi? Öncelikli değerlerin bir, iki, üç. Ee, bu sırada bu değerler arasında değişim oluyor mu? Veya değerlerini hiçe saydığın ya da buna aykırı davrandığı oluyor mu? Veya toplum ve ailenin sana öğrettiği değerler senin gerçekten biricik değerler mi? Özüne en uygun değerler mi? Bunları sorguluyor musun? İşte bütün bunları sana sormak için aslında bu bölümü yaptım. Çünkü bunlar eğer senin için birer soru işareti ise sen ne yazık ki bunları keşfetmek için hiç geç değil hiçbir zaman hiçbir şey için ve dolayısıyla bugün düğmeye basabilirsin ve yol almaya başlayabilirsin. Ve bu yolda sen kendine muhakkak göstereceksin. Yani ben aslında kimim sorusunun cevabı. Ergenlikte sorup cevaplanması gereken bir soru. Ailelerin, ebeveynlerin özellikle yardımıyla, öğretmenlerin özellikle yardımıyla e, kim olduğunu bulmaya, nasıl birisi olduğunu, nelerden zevk aldığını, nasıl bir giyim tarzını benimsediğini, e, istemediği şeylerin neler olduğunu anladığın bir dünyanın oluşması. Dolayısıyla e, bunların kararına varabilmen için senin sana öğretilenlerin dışında bir yaşamı görmeye başlaman ve bu yaşamda sen kendini nasıl oraya monte edeceğini e, keşfetme gereken bir döneme girmelisin. Eğer bunları yapmıyorsan. Yapıyor ve kafan karışıksa da bu karışıklığın zaman içerisinde geçeceğini, bunun bir süreç meselesi olduğunu ve bugün halledilmesi gerekmediğini de hiç unutmaman gerektiğini sana hatırlatmak isterim. Dolayısıyla E, yaşamını da buna göre değiştirebilmen, dönüştürebilmen mümkün. Her şey hayatta mümkün. Yeter ki şunu söyle: ben önemliyim, ben değerliyim, ben yapabilirim, ben muktedirim. Benim gücüm bir şeyi yapabilme, yapmama, değiştirme, değiştirmeme, seçimine, seçim özgürlüğüne sahip ol- olmaktan geçiyor diyebilmek. Çok önemli. Buradan bir başka şeye daha geleceğim. Mesela mesleklerimiz bizim hayatımızda çok önemli. Hukuk fakültesini kazandım, ondan sonra bitti. Sonra bir branş seçmen lazım. İşte gittim bir e, kara ticaret hukukuyla e, uğraşan, yabancılar çalışan, e, yabancı dilimde kullanabileceğim ve geliştirebileceğim bir hukuk bürosuna girdim. Ve hukuk bürosunda hiç ama hiç mutlu olmadım ve ben kendi isteğimle oradan çıktım. Çıkmamı sağlayan da staj eğitim e, merkezinde, staj döneminde gittiğimiz bir merkez. Orada işte e, dinliyorsun, hocalar sana bir not veriyor. E, orada işte dosya anlatan hocalar geliyor e, vesaire işte veya işte avukatlar geliyor. Ben bir avukatla tanıştım. Avukat Fikri Mülkiyet Hukuku, yani benim şu anda uzmanlaştığım doksan dokuz yılından beri, hatta doksan sekiz yılından beri haşır neşir oldum. E, markalar, işte patentler, telif hakları, tasarımlar gibi bu konularla ilgili e, branş e, icra eden bir avukatla tanıştım ve ondan sonra onun yanında staja e, devam ettim ve sonra avukat oldum ve sonra askere gidip döndüm. Ondan sonra bir zaman sonra kendi ofisimi açtım ve o zamandan beri ben e, diğer yaşıtlarım gibi işte icra iflas yapan ya da işte ticaret hukuku yapan, deniz kara fark etmez. Efendim söyleyeyim işte aile hukukuyla, boşanma avukatlığı yapan, e, miras hukukuyla ilgilenen veya işte eşya hukuku, gayrimenkul taşınmazlarla ilgilenen arkadaşlarıma göre inanılmaz derecede maddi anlamda geride kaldım. Hem yaşam tercihlerim hem yaşamda e, geride bıraktıklarım vesaire. Ama hiçbir zaman hayatımda e, bir maddi e, maddiyatla ilgili bir ulvi bir amacım olmadı. Ve ben bunu yıllarca acaba bende bir hata mı var, bende bir kusurum var, ben niye onlar gibi değilim diye sorup durdum. Çünkü bakışlar ya da sözlerle, e, vücut dilleriyle ya da işte e, sözlü sözsüz iletişim yoluyla insanlar sana e, bunu hissettiriyor. Yani sen ne yapıyorsun? Başarılı olmanı paraya bağlıyor. Para kazanmıyorsan yaptığın işte başarılı değilsin. İşte ya da çok kazanmıyorsan ya da kazanman gerektiği kadar kazanmıyorsan ya da seçtiğin alan çok bakir bir alansa Türkiye'de e, daha fare doğuruyor, işte sermaye kediye yüklüyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Vesaire, sürekli bir sende bir kaybeden yaşam kurgusu olduğu sana e, pompalanıyor ve sen bunu ister istemez ne kadar sorgulayan, ne kadar okuyan bir insan da olsan etkileniyorsun. Çünkü yaşamında aldığın bazı kararlar sonucunda belli şeylere gücünün yetmesi gerekiyor ve bu, bunlar da yine sana öğretilen şeyler ve sen bunları yapmak zorundasın. Fakat ben hayatımda hiçbir şeye zorunda olmadığıma inanmaya başladım ve e, yaşamak istediğim gibi yaşadım. Bu süreçlerde çok zorluklar çektim, acılar çektim. Çok fazla e, ötekileştirildiğim oldu, e, hor görüldüğüm oldu. E, menfaatçilikle suçlandığım oldu. Bir sürü şey oldu hayatımda ve, ve ben bunların ötesine geçip hep daha iyi bir insan nasıl olurum diye baktım. Ve bana hiçbir zaman için ailemin bana verdiği değerlerin üzerine koyduğum kendi biricik değerlerimden itibaren ben kendi başıma aslında bu yolu yolcusu olmaya karar verdim ve bu yolda giderken de kimseden de çok büyük bir destek de almayı beklemedim açıkçası. Evet, insanların bana yardım etmek istemesi, edenler hepsi için çok teşekkür ederim. Onlar çok kıymetli. Ben de onları e, elimden geldiğince e, başka konularda yardım etmeye çalışmışımdır ve e, herkesin hayatına dokunmaya da çalışmışımdır. Ama günün sonunda herkesin bir yoğurt yiyişi var ve e, yoğurt yiyiş şekli var ve dolayısıyla e, ben insanları gruplara ayırmayı sevmiyorum ama çok basit maddiyat, maddiyatçı ve maneviyatçı insan grubu olsun, iki e, insan grubu olsun. Ben maneviyatçı, maneviyatçı taraftayım. Yani işte mesela e, yine baktığında e, modaliteler olarak mesela e, yaratıcı vardır, e, bir şey kurucu vardır, yapıcı vardır, e, rehber özelliği olan insanlar vardır. Öğretmen, işte bundan filozoflar çıkar vesaire. Ben aslında daha çok rehber özelliği olan, rehberlik yapma e, ihtiyacı içinde hayatta yaşayan ve insan hayatlarında fark yaratmaya çalışan, onlara dokunmaya çalışan birisiyim. Çocukluğumdan beri öyleyim ve bunu inkar etmeden ben bugüne geldim. Dolayısıyla mutluyum. E, e, kişisel bütünlüğüm zedelenmiyor yaşamdaki tercihler ve, ve davranışlarım sonucunda. Düşünce ve duygu sarmalım, yani e, tetiklenen şeyler de aslında hayatımda e, beni aslında tamamlıyor. Dolayısıyla e, elbette dediğim gibi hala hatalı kararlar veriyorum, hala e, çıkmazlardayım, hala bazı şeyleri değiştirmek isteyebilirim e, ve dönüşmeyi istediğim çok şey var. Dolayısıyla kendi hızında ve kendi meşrebinde yaşamını aslında idame ettirebiliyor musun? Buna bakman lazım. Bunu sorman lazım kendine. Eğer mutlu değilsen bir anda değiştiremezsin bunu. Kesinlikle ben rasyonel olmaktan uzaklaş demek istemiyorum. Kalple sonunda karar ver. Çünkü kalbin e, e, elektromanyetik alanı çok daha e, geniş ve güçlü. Beyinden çok daha fazla. Dolayısıyla akıl e, ve e, gönül arasındaki ilişkide gönlün karar versin. Ama e, zamanla kendi hayatını değiştirebilme gücünü içinde bulabilecek bir formül inşa etmek zorundasın. Bu okuyarak, işte terapiye giderek veyahut da bu tip insanların içine girerek düşünen, taşınan, hayatı ciddiye alan veya yeri geldiğinde hiç ciddiye almayan, e, neşesini e, yakalayabilmiş, o coşku ve anlamı hayatına adapte edebilmiş bir yaşam amacı ve, ve bir anlamlı e, hayat sürme gayesi olan insanlarla bir araya gelmeye çalış, çalış. Ve sonra zamanla bunu göreceksin. Bunlar hep, hep her zaman bir düzen, bir e, disiplin istiyor ama yapılamayacak şeyler değil. Ben yapıyorsam zaten sen de yaparsın. Dolayısıyla buna da inan. Çok değerlisin. Hep bunu söylüyorum. E, bu bir hikaye değil yani. Gerçekten böyle. Bunu anlamadığın sürece ama bunu hiçbir zaman hisset, hissetmediğin sürece, değerli olmadığını inandırmak istediğin sürece, sana öğretilenler çerçevesinde aslında, toplumun dayattıkları çerçevesinde sen ne yazık ki değerliyim demekle değerli olamıyorsun. Bu da bir başka gerçek. Dolayısıyla şunu söylemeye getiriyorum. Yani e, ben kendi hızımda, kendi istediğim şekilde hayatıma devam etmeye hala e, Azimle e, çalışıyorum ve ve bunu da e, yaşamımda bir kayıplar silsilesi olarak değil, kazançlar silsilesi olarak e, görüyorum. E, ve, ve, ve bana sağladıkları benden aldıklarından çok daha fazla. Bu sayede belki de ben daha sağlıklı olabildiğimi düşünüyorum. E, korkularım vesaire bunlar var. Kendi duygularımı ifade ettikçe daha da rahatladığımı görüyorum. Dolayısıyla e, senden ne istendiğini bırak. Sen ne istiyorsunu bir sor kendine. Ben bu denklemde var mıyım diye sor. Var mısın sen bu denklemde ya? Sen yakın ilişki içinde olduğun insanla arandaki iletişimde ne kadar varsın? Hedeflerin, hayallerin açısından sen ne kadar varsın? Ailenin nezdinde ne kadar varsın? Sana saygı duyuluyor mu? Sen kendine saygı duymazsan onlar duymuyor. Sen kendini sevmezsen onlar seni sevmiyor. Dolayısıyla her zaman kendine döneceksin. Bu ayrı bir hikaye ama soru şu: ne kadar varım? Ben yokum. Ben başkalarının istediğini yapıyorum. Ben onların istediği meslek, meslekteyim. Ben e, gitmek istediğim yerlere gidemiyorum. Çünkü o, o e, onların hepsini birer uzak bir hayal olarak görüyorum. E, aşırı gerçekçiyim. Aslında çok duygusal ve yaratıcı bir e, kişiliğim var ama ben bunları hayata geçiremiyorum. Çünkü bana mantıklı olmak, bana ayaklarının yere sağlam basman gerektiği öğretildi. Hayır, iflas edebilirsin, para kaybedebilirsin, e, yatacak yer bulamayabilirsin ama hayatında eğer gerçekten içinden gelen o çağrıya kulak verirsen senin muhakkak hayatın bir noktada düzelir. E, eşik teorisi vardır. E, biliyor musun bilmiyorum. O eşiğe geldiği zaman hayat dönüşür. Ben hayatımda, hayatımda da bunu bekliyorum. Bu beklenme ama bir e, eylemsizlik içinde olmak demek değil. Sürekli bir şeyler yapıyorum. Sürekli birilerine dokunmaya, kendime dokunmaya, kendimi daha çok sevmeye, saymaya ve kendime güvenmeye ve özellikle şefkat göstermeye çalışıyorum. İşte bütün bunların her birini kendi hayatına eğer adapte edebilirsen bence başkalarına ne söylediğini düşünmeyi bırakır. Başkalarına kendini ispat etmeyi ve onların onayını, takdirini almaya çalışmayı bırakır. Kendin gibi olur. Güçlü sınırlara sahip olur. İhlal, sınırlarını ihlal ettirmez. Değişik biri e, olabilirsin, farklı bakılabilirsin, tuhaf görülebilirsin. Tam olarak e, anlaşılamayabilirsin ama günün sonunda sen kendini eğer anlıyorsan, kendinden eminsen, bütün çelişkilere rağmen kendine emin olmaya gayret ediyorsan, herkese ve her şeye rağmen bence çok daha mutlu bir hayat sürebilirsin. Çok daha anlamlı ve coşkulu bir hayat sürebilirsin. Hiçbir duygu kalıcı değil ama bu duyguları en azından daha fazla, daha çok yaşayabilme imkanına kavuşabilirsin. Dolayısıyla bana kalırsa bunun hayattaki formülü kendin gibi olmak ve başkalarının söylediklerinde yapıcı olanları, seni ileri götürecek, taşıyacak olanları dikkate alıp bunlardan kesinlikle e, uzak kalmayıp, kulak ardı etmeyip ama kendi kılavuzuna, kendi içindeki kılavuza daha fazla ağırlık verip Okuyarak, düşünerek ve konuşarak derin okumalar yapıp, derin düşünmeler içine girip, derin sohbetler içine girerek kendini geliştirmek. Bunu yapamadığın ortamlardan da mümkün mertebe uzak durmak. Eşini mutlu etmek için o girdiğin ortamlar da olabilir. Ama günün sonunda göreceksin ki seni mutlu eden şeyler onlar değilse oradan uzaklaşacaksın. Hiç kimse ve hiçbir şey senin karşında duramaz. Eğer sen çok kararlı ve gerçekten ne istediğini biliyorsun. Bunun için de değerlerin kuvvetliyse, hakkaniyetli, dürüst, ee, diyarkam, e, kendine önem veren, aynı zamanda kendini anlamaya çalışan bir insansan, bu değerler seni güçlendirir ve seni insanların karşısında çok daha farklı bir pozisyona getirir. Dolayısıyla hayatta başarının karşı ne başarıyla ilgili bir bölüm de yapmam lazım. Maddiyat mı, maneviyat mı? İkisinin dengesi mi? Denge her zaman çok iyi. Tabii denge olmak zorunda. Ben de bunu savunuyorum. Bu denge, maneviyatçıyım ama maddiyatla maneviyat arasında bir denge de kurmak zorundayım ve bunu da sağlamak için yaşıyorum bir yandan da. Ama maneviyatım ağırlıklıysa da, ağırlıklı ise de ise başkalarının benim maddiyatçı olmam veya maddi şeye daha çok yönelmem gerektiğini söylediği vakit ben burada nerede duracağımı çok iyi bilmem gerek. İşte bütün bu duygular ve düşüncelerle kendin gibi yaşamanı, kendin gibi olmanı, her şeyin önüne koymanı diliyorum. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal, hoşça kal.